Selamlar gençler, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi bir için Toty seçeceğiz efendim. Nasıl olacak? Ee, ya tabii ki de bizim direkt bizim seçtiğimiz kadro çıkmayacaktır. Bir inşallah çıkar bu arada. İnşallah nazar değmesin, inşallah çıkar. Ee, şimdi ne yapacağız? iki bin yirmi yılında en iyi oynayan, yani o iki bin yirmi yılı boyunca, sezon demiyorum, yılı boyunca en iyi oynayan oyunculardan bir ilk on bir kuracağız arkadaşlar. Bu on biri daha sonrasından göndereceğiz FIFA'ya. FIFA'ya gönderdikten sonra da artık yüz binlerce oy olacaktır burada. Belki milyonlarca oy, oy olacaktır. Orada değerlendirecekler. Şu oy çok fazla gelmiş, böyle böyle, bu kadro çok var falan diye diye. Bir katkımız küçük, çok küçük de olsa bir katkımız olacak Toty seçmelerinde. Öyle bir şeyimiz var. Hem de bir yılın oyuncularıyla ilgili bir konuşmak da istemişim zaten. Böyle güzel oldu bu e, Toty şeysi. Bu üç dört gündür var bu arada. üç dört olması lazım. dört gündür falan bu olay var. Yeni nasip oldu çekmek videosunu. Şimdi gençler dört üç üç formasyonunda oynayacağız. dört üç üçün buradaki forvet mevkisi niye daha böyle e, O F tarzı? Ofansif orta saha değil de forvet arkası, daha doğrusu forvet arkası, onu bilmiyorum ama santrafor olarak değerlendirmem lazım herhalde. Şimdi gençler iki bin yirmi yılı itibariyle e, kaleciden başlayalım. Kaleciden başlayalım. E, kaleci için tek bir adayım var benim. O da Manuel Neuer. Şüphesiz ki çok büyük bir sakatlıktan çıkmasına rağmen inanılmaz bir performans gösterdi. Neuer klasında bir performans gösterdi iki bin yirmi yılında. Şampiyonlar Ligi finali kaldır, e, finalinde Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırdı. E, Manuel Neuer zaten kaptan. Onun elleri de havalandı o kupa. E, zaten ligde de şampiyon oldular. Gerçi her sene oluyorlar ama oldular sonuçta. Çok üstün bir performans sergiledi. O yüzden Neuer'i seçtim. E, sonra defans mevkisine geçiyoruz. Biraz daha tartışmalı bir mevki benim adıma. E, çünkü <clears throat> şöyle bir durum var. Sağ bekleri hızlıca ben bir banko olarak düşündüğüm sağ bek koyayım. Trent Alexander-Arnold'u koyuyorum. Liverpool'la otuz senenin ardından bir şampiyonluk yaşadılar. E, çok önemli bir başarıydı. O yüzden Alexander-Arnold'u koyuyorum. Aynı zamanda zaten başka aday yok. Yani Ramos falan sağ bek koyma falan gerekir yani. Çünkü başka bir sağ bek yok böyle. Aa, ben bunu koyup Jesus Navas falan iyi oynadı. Bunlar iyi oynadı ama e, bunlar bu şampiyon oldu arkadaşlar. Trent Alexander-Arnold şampiyon oldu ve zaten benim kişi, e, tarzını çok sevdiğim bir sağ bektir. E, zaman o kadar iyi ayakları var ki zaman zaman Klopp'u şu taraflarda daha çok böyle sağ bek gibi oynatıyor ama böyle daha orta sahaya yakın olarak kullandığı da oldu. Zaman zaman orta sahaya çektiği bile oldu. Gerçekten çok ayakları e, iyi bir sağ bek. Ben çok beğeniyorum açıkçası.
O yüzden e, Trent Alexander-Arnold'u koydum. Şimdi e, stoperlere geçelim. İlk stoperimizi koyalım hocam. Van Dijk'ı hemen şuraya bir koyayım. E, Van Dijk'ı niye koydum? E, çünkü iki sebebi var. Birinci sebebi e, biliyorsunuz ki gençler, e, bu Van Dijk arkadaşımız Liverpool'da şampiyonluk yaşadı. Dediğim gibi yine aynı şey geçer. otuz senenin ardından bir şampiyonluk yaşadı. Artı çok çok iyi bir performans sergiledi. Ee, ama bak şu Van Dijk koyarken bir şüphe ettiğim bir olay daha var. Van Dijk e, iki bin yirminin son zamanlarında böyle iki aydır, bir buçuk aydır falan, iki aydır yakın e, bir süredir sanıyorum, yani çok da belki daha erken, daha belki sonradan sakatlanmıştır ama bir sakatlık yaşadı. Ve uzun zamandır maçları çıkmıyor. Ama yine de e, şampiyonlukta özellikle çok büyük katkı sağladı Van Dijk. O yüzden koydum. E, ikinci stoperimiz kesinlikle bu listede olmasını gerektiğini düşündüğüm diğer isim Sergio Ramos arkadaşlar. Sergio Ramos'u niye koydum diyeceksiniz. Sergio Ramos sonuçta Real Madrid Şampiyonlar Ligi'nde hiçbir şey yapamadı falan diyeceksiniz şöyle böyle. E, koymamın sebebi La Liga şampiyonluğudur. Tamam diyeceksiniz Real Madrid şampiyon olamaz mı La Liga'da? Yani li-, takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ki Barcelona'nın çok büyük bir hegemonyası var La Liga'da. Son seneler, yani bu seneyi düşünmüyorum. Bu sene Atletico Madrid büyük ihtimalle şampiyon olacak. Geçen sene de olduğu gözüyle bakıyordu herkese. Herkes Barcelona'ya. O şampiyon oldular. Puan farkını kapatamaz kimse falan. Ee, Real Madrid son on maçta yanlış hatırlamıyorsam dokuz galibiyet almış olması lazım. Yani dokuz on maç kazandılar bunlar üst üste. Ve o periyotta Sergio Ramos'un gerek golleri olsun, gerek defansa katkısı olsun tartışılmaz bir performansı vardı. Zaten benim için Sergio Ramos gelmiş geçmiş en iyi üç, hatta yani benim için e, en iyi stoperdir, gelmiş geçmiş en iyi stoper benim için Ramos'tur. Ama hani şey yapalım böyle gelmiş geçmiş yapınca biraz daha iddialı bir söylem oluyor. O yüzden ilk üç diyorum. E, e, gelmiş geçmiş en iyi üç stoper arasında bence girer. Kaptan efsane. O yüzden onu da koyayım. Bu arada P S G ile anlaşma olayları söyleniyor. Umarım ki anlaşmaz. Real Madrid'de kalmasının taraftarıyım ben. Ee, Van Dijk koyduk zaten. Sol bek mevkisi ne benim için ee, kaç tane bakayım kimler var? üç tane aday olabilir değil mi şu an burada? Aynen. Hangi yerine falan koyacak halimiz yok. Şey, e, gençler sol bek mevkisinde benim üç tane adayım var. Kuvvetli adayım var.
Ee, ama Alfonso'yu koyacağım. Onu belli söyleyeyim hemen. Alfonso'yu koyacağımı söyleyeyim önce size. Alfonso'yu hatta koyayım ben buraya ama yorum yapacağım. Alphonso Davies'i koydum çünkü Şampiyonlar Ligi kazandı. Ondan dolayı koyuyorum. Ee, hem kazandı daha doğrusu. Çok iyi oynayarak, çok iyi oynadı yani Alfonso. Öyle deyince hemen şey anlamayın. Aa, Şampiyonlar Ligi kazanmış o zaman Bayern ne diz. Öyle bir şey yok. E, çünkü şey anlamda diyorum. Şampiyonlar Ligi kazandı ama çok çok iyi oynadı o Şampiyonlar Ligi'nde. Ligde keza çok iyi oynadı. Alfonso yani yılın en hızlı çıkış yapan adam olabilir arkadaşlar. Çünkü iki bin on dokuzda bu Alfonso'yu çok az tanıyan vardı. iki bin yirmi yılında patlamasını yaptı. E, o yüzden o Alfonso'yu da koydum sol bek mevkisine ama Hernandez Milan'ın çıkışında çok etkiliydi. Fişek gibi adam maşallah, roket gibi koşuyor. Hernandez olabilirdi e, sol bek mevkisinde. Dediğim gibi Alphonso Davies çok çok iddialı olmasaydı Hernandez'i koyabilirdim. Ayrıca yine Robertson var burada. Robertson e, olayımız var. Yine Liverpool'lu olduğu için şampiyonluk yaşadı ve Robertson'ın çok büyük katkıları oldu şampiyonlukta. O yüzden de koyulabilirdi. Her neyse gençler, orta sahaya geçiyoruz. Orta saha üçlümüz var bu arada. Sağ iç, sol iç ve sanıyorum defansif orta sahamız var. Altı numaramız var. <clears throat> altı numarayı arkadaşlar ben video açmadan önce de çok düşündüm. Ee, sanırsam Henderson'ı koyacağım. Henderson'ı altı numaraya sanırsam koyacağım. Çünkü kaptan gerçekten Liverpool'un şampiyonluğunda inanılmaz katkılar verdi. Yani Henderson'ı denklemden çıkardığımız zaman gerçekten çok başka bir Liverpool oluyordu. Henderson'ı Liverpool ve Henderson, Henderson olmadan Liverpool gerçekten çok farklıydı. Ondan dolayı Henderson'ı seçiyorum. Ee, biraz düşündüm aslında Henderson yerine belki farklı varyasyonlar denilebilirdi ama e, Henderson uygun görüyorum ben. Onun dışında orta sahalara baktığımız zaman Aouar yine iyi oynadı. Bruno Fernandes var. Kevin De Bruyne var. E, Fekir, Pa- Papu Gomez, Gosens, Guerreiro, Kimmich, e, Kovacic, Kroos, Luis Alberto, Merino, Parejo, Renato Sanches, Sabitzer, Son, ne alak gerçi ama var Son, Thiago, bu Stindl okuyamıyorum ama bu arkadaş. Gençler şimdi çok kararsız olduğum bir olay var. Burada Fernandes koyacağım ama. Buraya Fernandes koymam. Aslında Kimmich daha garanti ya. Kimmich'i sağ içe koyacağım. Bu arada inanılmaz orta açar Kimmich, zaten esas sağ bek mevkisindeydi. Kimmich koydum. Burada gerçekten çok kararsız kalıyorum aslında. Bruno Fernandes'i mi koymalıyım? Yoksa Thiago'yu mu koymalıyım arasında gençler? Çünkü Thiago Bayern Münih'in e, şu an Liverpool'da olsa Liverpool'un iyi oynamamasa bile, Liverpool'da çünkü e, çok beklentinin altında kaldığını inanıyorum ben. Çok iyi oynamasa bile Liverpool'da Bayern Münih ile Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunda olsun, ligde olsun, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde yani benzeri olmayan performanslardan birini sergiledi. Yani benim de zaten Avrupa'da tuttuğum takım Bayern Münih'tir biliyorsunuz ki. Belki bilmiyorsunuz, ben yeni söyledim. Bayern Münih'tir. Hem öyle bir duygusal bir yaklaşım var ama ee, Bruno Fern Kevin'i koymayacağım. Yani her sene çok güzel oynuyor. Bu sene de çok güzel oynadı gerçekten. iki bin yirmi yedi senesinde de çok güzel oynadı ama ee, Bruno Fernandes gerçeği var. Çünkü adam ee, ya Manchester United'a geldi. Bak Man U'ya geldi arkadaşlar adam. Yani Manchester United çok kötü oynuyordu. Baya baya leş oynuyordu. Ki benim de İngiltere'de desteklediğim takımdır Manchester United. Yani o yüzden çok daha iyi böyle aşinayım, biliyorum ne olduğunu ne ettiğini. Bir bak Bruno diye bir adam bir geldi. Tamamen takımın çehresi değişti. Gerçekten çok özel bir e, oyuncu olduğunu inanıyorum. Gerçekten çok özel bir oyuncu. Ve çok seviyorum ben bu oyunu, Bruno'yu. Fernandes ki FIFA'da da çok iyidir. E, çok kullanmadım ama kullanan herkesin çok övdüğünü biliyorum. Çok e, isteyerek, severek kullandığını biliyorum. O yüzden buraya Bruno koyulabilir ama dediğim gibi Thiago'nun da çok katkıları çok büyüktü. Ama ben iki bin yirmi yılında çok çok büyük bir çıkış yaptığı için Man U ile beraber, o da çok önemli bir kısım. Man U ile, çünkü Man U bayağıdır çok aktif olamıyor Premier Lig'de. Bruno'nun gelişiyle tamamen takım değişti. O yüzden Bruno Fernandes koymak istiyorum. Benim orta üçlüm bu şekilde. Sol içte Bruno Fernandes, sağ içte Kimmich, e, defansif orta saha altı numarada Henderson var. Şöyle olunabilir miydi? Bu şekilde yapabiliriz aslında, değil mi? Çünkü Henderson göbekte de oynuyor. Daha böyle defansif gözüküyor Kimmich. Yani böyle top kapan bir oyuncu. Henderson böyle sağlam, böyle top kapan yine. Sağlam, sert bir oyuncu, güçlü bir oyuncu. Bruno'da da işin ofansif kısmını, kısmını yapacak o inceci adam. Hem paslarıyla hem şutlarıyla özellikle çok e, golleriyle zaten bayağı etki yaratmış bir isim. Evet gençler, beni kesmeyin diye açıkça belirttiğim pozisyonlara gireceğiz. Şimdi forvetlere, strikerlara, atakerlara geçiyoruz efendim. Öncelikle kimsenin herhalde bunu tartışmayacağını düşündüğüm bir oyuncu. Lewandowski hemen yapıştıralım. Leva gerçekten bu sene e, zaten UEFA yılın oyuncusu ödülünü de kazandı. E, yılın forveti de haliyle kazandı. O yüzden de hak etti bu listede olmayı. Zaten Bayern Münih'le on yedi gol attı değil mi? on yedi gol attı Şampiyonlar Ligi'nde. Ligde gol kralı oldu. Altın ayakkabıyı da sanıyorum kazandı. Yani top beş ligde en fazla gol atan oyuncu da oldu diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum.
Gerçekten Leva bu sene Ballon d'Or'u çok hak etti. Hatta Ballon d'Or kazanırdı eğer ki Ballon d'Or diye bir şey olsaydı bu sene. De biliyorsunuz gençler, Ballon d'Or iptal oldu maalesef. Normalde Ocak ayında açıklanırdı. Yani bu ay açıklanacaktı. Ama e, Ballon d'Or iptal oldu maalesef pandemiden dolayı. Çok üzüldüm gerçekten. Çünkü ben Leva'yı zaten Dortmund'dan beri çok beğeniyorum. Dortmund'dayken bile ulan ne adamları var falan derdim. Sonra Bayern'e geldi. Ya çok sevdim bu oyuncu. Ya ve bu kadar yaklaşmışken Ballon d'Or'u kazanamaması gerçekten beni çok üzdü. Bunu söyleyeyim yani. Evet. Sol kanata geçeceğiz. Sol kenara geçeceğiz arkadaşlar. Ee, tartışmasız olduğunu düşünüyorum. Yine sağ kanat biraz benim çok zorlayacak. Ama sol kanata tartışmasız arkadaşlar Neymar'dır. Pa- gerçekten e, sakatlık da olmadı bu sene. Geçen senelerde sakatlığı olmuştu her zaman Şampiyonlar Ligi'nde ama bu sene şampiyonluk Şampiyonlar Ligi'nde şey de olmadı. Sakatlığı da olmadı. Böyle uzun vadeli. Ve P S G'yi gerçekten adam neredeyse tek başına taşıdı finale. Yani Neymar yani bize şöyle bir mesaj da vermiş oldu. İsteyince yapabiliyor bu adam. Ki zaten o FIFA'daki en iyi atak oyuncusu olduğunu, en iyi böyle striker olduğunu inanıyorum. Ben en iyi ofansif oyuncu olduğunu inanıyorum. Çünkü beş beş hem beş e, zayıf ayağı, beş yıldız zayıf ayağı hem beş yıldız e, beceri hareketleri var. Ve çok yani fiziği çok iyi olmasa, hatta fiziği kötü olsa bile o kadar çevik ki böyle kıvrak, böyle sağ sol böyle fiziğinin yokluğunu hissettirmiyor arkadaşlar. Fiziğinin böyle güçsüz bir oyuncu olduğunu hissettirmiyor hiçbir şekilde. FIFA'da da çok iyi ama asıl gerçek dünyaya bakıyorum zaten şu an ben bu liste yaparken. Yanlış anlaşılma olmasın, FIFA'ya falan bakıyor demeyin. Gerçek dünyaya bakıyorum. Ee, zaten FIFA'ya baksam Ramos'u koymazdım. Yani açıkça net yani. Neymar gerçekten hak ettiğini düşünüyorum bu listede bulunmayı. Sağ kenara geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu arada Ronaldo'cular kızmasın. Neymar kesinlikle hak ettim. Hiçbir e, bahaneniz olmasın, hak ettim. Şimdi sağ kenarda biraz sıkıntıdayım. Mbappe'yi koyabilirim. E, sağ kanada. E, Salah'ı belki. Belki koyabilirim. E, Haaland'ı koyabilirim gençler. Forvet, üçlü forvet yapmayın diye bir şey yok sonuçta. Bu sonuçta benim bu adam çok iyi oynadı dediğim atakırlar. İlle de sol kanat sağ kanat yapmamıza gerek yok. En iyi forvetleri seçiyoruz şu an. Üçlüden en iyi üç tane forvet seçiyoruz gibi düşünün. Haaland'ı niye koyabilirim? Çünkü Lewandowski'nin yani çok değil çok az böyle yarım gömlek altı oynadı. Yarım gömlek daha iyi oynadı bence Lewandowski Haaland'dan. O kadar inanılmaz performans gösterdi ki Dortmund'a geldi. Dortmund'un as oyuncusu oldu. E, haftanın takımı var. üç tane mi iki tane mi haftanın takımına seçildi. İnanılmaz bir adam bu yani. Zaten e, dün, dün evvelsi gün galiba Leipzig'i de üç bir ile geçti. Dortmund orada iki golü vardı. Özellikle bir golü çok güzeldi.
Haaland gerçekten çok etkili bir yıl geçirdi. İnanılmaz bir yıl geçirdi. Leva'dan sonra en iyi forvetti bence Haaland ama şimdi benim düşündüren unsurlar var. Haaland dışında çünkü yine çok güçlü adaylar var. Di Maria mesela, o da Şampiyonlar Ligi finali kazandı. Final, e, şey, pardon, Şampiyonlar Ligi finaline kaldı. Kazanmadı bu arada, yanlış söyledim. E, finale kaldı. Neymar zaten o, o takımın yıldızıydı. Sonra bakıyorum başka forvet adayı Harry Kane çok iyi oynadı ama yani Leva var. Harry Kane o kadar iyi oynamadı bence. Ya çok iyi oynadı ama e, bunlar kadar iyi oynamadı diyeyim, öyle diyeyim. Lukaku keza çok iyi oynadı Şampiyonlar Ligi'nde özellikle. E, bu sene ligde inanılmaz gidiyor. E, Messi yani şey ağlanabiliyor insanlar. E, sekiz ikilik e, Bayern Münih e, Bayern Münih şeyinden sonra, hezimetinden sonra insanlar ulan Messi de bir bok yapmadı çeyrek finalde Bayern'e. Çeyrek değil mi? Evet, çeyrek finalde Bayern Münih'e öküz gibi gol attı Bayern, bu hiçbir şey yapamadı falan diye düşünüyorsunuz ama Messi arkadaşlar iki bin yirmi yılında yirmi küsur asist yaptı. Yine yirmi küsür mü otuz küsür mü bilmiyorum ama yirmiden fazla yine gol attı arkadaşlar Messi. O yüzden bir düşündürüyor. Messi bu sene de çok iyi oynadı yani iki bin yirmi senesinde çok inanılmaz oynadı. Bu sezon biraz geç başladı ama şu an son iki, iki maçta dört golü var yanılmıyorsam. Ya bu sene de kötü başlamasına rağmen toparlamayı başardı. Messi olabilir yine. Mbappe Şampiyonlar Ligi finaline gitti. Ama finalde bak benim çok <laughs> bayağı kalbime inen bir an var. O, o pozisyonu kaçırmıştı. Ee, şu taraflardan bomboş bir pozisyon yakalamıştı tam bu taraflardan. Ee, şutunu çekmişti. Neuer'in üstüne gelmişti. Neuer kurtarmıştı haliyle üstüne gelen topu. O, o vuruş yapsa belki P S G Şampiyonlar Ligi şampiyonu olacaktı. Ee, çünkü bir sıfırdaydı galiba maç. bir sıfırda mı ne bir bir yapma şansını kaçırmıştı. Bayern Münih kazanmıştı onun sayesinde. <laughs> Mbappe sayesinde onu kaçırdığı için. O yüzden koymama ihtimalim de var buna ama. Çünkü gerçekten çok kararsızım. Messi'yi mi koyayım? Mbappe'yi mi koyayım? Sonra Haaland'ı mı koyayım? Bak üçlü arasındayım daha doğrusu, daha çok. Ronaldo çok iyi oynadı yine ama o kadar da iyi değildi bence ama. Gerçi e, Ronaldo'yu koymuyorsam Messi'yi de koymayayım. İkisi de çeyrek finalde elendi sonuçta. İkisi de çok iyi performans gösterdi. Evet arkadaşlar, ben Mbappe ya da Haaland'ı koyacağım. Gerçekten çok kararsızım bu pozisyonu. Bak defans aşağı yukarı benim kafamda tasarlamıştım bu defans algısını. Orta sahaya e, Henderson ve Kimmich, tam, Kimmich özellikle tamam mı zaten? Bruno Fernandes'i düşündük biraz.
Neymar ve Lewandowski de benim bankomdu. Ama gerçekten şu sağ kanat mevkisi, sağ kenar mevkisine kimi koysam bilemiyorum. Messi'yi koysam olur mu? Olur. Mbappe'yi koyursam olur. Haaland'ı koysam bal gibi olur. Ama gerçekten en çok zorlanacağım mevki bu. Oyuna göre düşünürsek arkadaşlar ben bunu koymak isterim. Çünkü ben Almanya Ligi kadrom var. Ee, ama Mbappe diyeceğim. Neden Mbappe diyeceğim? Çünkü Şampiyonlar Ligi finalinde oynadı. Kendi liginde şampiyon oldu. Ee, ve Şampiyonlar Ligi'nde de çok iyi bir performans gösterdi. Atalanta maçı mıydı? Atalanta maçı olması lazım. Son on dakika mı, son yirmi dakika mı ne girmişti. Ve gerçekten Mbappe maçın çehresini değiştirmişti diye hatırlıyorum. Ee, yani o yüzden Mbappe'yi de seçebiliriz Şampiyonlar Ligi performansına bakarsak. Ama tekrardan söylüyorum, Messi de hak eder miydi? Hak ederdi. Hak etti. Haaland da hak etti. Ronaldo da çok iyi bir performans gösterdi. Biraz bunların yanında ama sönük kaldığını söyleyeyim. Aynı şekilde Haaland zaten yılın yani genç oyuncusu seçsek burada direkt Haaland'ı seçersin. Direkt yılın genç oyuncusu. Ama yılın takımına girecek kadar da iyi miydi o tartışılır. Leva'dan dediğim gibi Leva'dan yarım gömlek falan altta kaldı. Belki bir gömlek. İnanılmaz bir performans gösterdi o da ama. Ya Dortmund belki yarı finale kadar ilerlemiş olsaydı e, Şampiyonlar Ligi'nde yine Mbappe'nin yerine koyulabilirdi ama Şampiyonlar Ligi'nde hızlı gittiler. Hızlı bir sönüş oldu Dortmund adına. O yüzden koymayacağım. Evet, bu şekilde kadrom bu şekilde gönderelim bakalım. Hatta indireyim. Benim kadrom bu gençler. Aynı zamanda size de şunu söylemek istiyorum. Ee, önemli bir şey benim adıma bu söyleyeceğim şey. Ee, bu sene eğer ki Alman oyuncularından seçilirse ki zaten Alaba, Alaba pardon, ee, Davies, Manuel Neuer ve Kimmich'i, hatta Lewandowski'ye de aynı zamanda kesin gözüyle bakıyorum ben. E, Totti'ye seçileceklerini kesin gözüyle bakıyorum. Bir tane bu sezon bu FIFA yirmi birde bir tane Totti oyuncu bu kadroma ben katacağım. Onu söyleyeyim. Büyük ihtimalle Manuel Neuer ya da Lewandowski olacak diye düşünüyorum. Belki Kimmich olacak. Kimmich çünkü ben normal kartım var. Çok beğendim. Acayip beğeniyorum. Böyle aşık ola ola oynuyorum. Bayıla bayıla oynuyorum. O yüzden belki Kimmich'i de alabilirim ama bilmiyorum şu anlık. Bir daha emin değilim. Ama belki de iki oyuncu alırım. Manuel Neuer'in çünkü ucuz olacağını düşünüyorum ben. Baya baya ucuz ol-, olacağını düşünüyorum ben, e, Neuer'in. Kaleci olduğu için. Kaleciler normalde iki yüz bin, üç yüz bin falan oluyordu galiba geçen senelerde. yüz bin, yüz elli bin falan da oldu, oluyordu diye hatırlıyorum. Hatırlıyorum ama. Öyle olduğunu söylemiyorum, iddia etmiyorum ama FIFA yirmide galiba D H yok. FIFA on dokuzda D H'ye varken sanki çok ucuzdu diye hatırlıyorum fiyatı.
Benim de hatam olabilir ama kaleciler daha genelde ucuz oluyor. O yüzden Manuel Neuer alma ihtimalim yüksek. Neuer artı Kimmich, Leva gibi yapılabilir yani. Ama kesinlikle bir tane, en az bir tane Toty oyuncusu kadroma katacağım. Onu da sizlere gösteririm zaten. Her neyse gençler, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve aleviniz sönmesin. Benim de kadrom buydu. Görüşürüz, bay bay. Aleviniz sönmesin.